Yeni seçilen yönetim kurulu üyelerimizi hepsini tek tek tebrik ediyorum. Yeni yönetime giren arkadaşlarımız hepsi gerçekten İskilip'te örnek alınabilecek ve İskilip'e katkı sağlayacak kardeşlerimiz. Biz hem Yusuf Başkanımıza hem de yönetim kurulu üyelerine güveniyoruz ve onların İskilip için gerçekten gece demeden, gündüz demeden çalışacağını biliyoruz. Tekrardan hepinizi tebrik ediyorum. Bugün sizleri hem tebrik etmek adına hem de İskilip'te yapacağımız, yaptığımız işleri konuşmak adına buradayız. Gelirken İskilip'in en önemli sorunlarından bir tanesi olan Çorum İskilip yolunun şantiyesini ziyaret ettik. Gerçekten hızlı bir şekilde yapıyoruz ve İskilipli'nin Çorum'a kaliteli bir şekilde ulaşması, sağlıklı yolculuk etmesi, kazasız belasız gitmesi için yolumuzu bu sene Harami'ye kadar sıcak asfaltını yapacağız. Nasip olursa, Allah bir kaza, bir bela, bir güçlük vermezse gelecek yılda İskilip'e kadar olan kısmını tamamlayacağız. Ve aynı zamanda Çorum'a gidişli, girişindeki o hem İskilip yolu hem Osmancık yolunu tek kavşakta birleştirip Çorum'a girişini sağlayacağız. İnşallah bu yolumuzu bu şekilde halletmiş olacağız. Yine İskilip'imizde demokrasinin bir parçası, partimizin her daim muhatap olduğu muhtarlarımızla bir toplantı yaptık Muhtarlar Derneğimizde ve onların sorunlarını, dertlerini dinledik. Yapabileceklerimizi, yaptıklarımızı özel idaremizde, arkadaşlarımızla istişare edip inşallah onların da sorunlarına çözüm bulacağız. Başkanımız, İl Genel Meclis üyelerimiz ve partiler kardeşlerimizle hemşehrilerimizi ziyaret edip pazarda, sebze pazarında onları dinledik. Gerçekten İskilip halkı kadir şinas bir millet. Teşekkürü, şükrü bilen bir millet. Hepsi Cumhurbaşkanımıza dua ediyorlar, partimize dua ediyorlar. Azla yetinip ama şükrü eda ediyorlar. Onlara da şükran ediyoruz biz de, teşekkür ediyoruz. Onları ziyaret ettik, onların dualarını istedik. Sonrasında İskilip ekonomisine önemli bir katkı sağlayacak olan Derekargın Göleti'nin gövde kısmını tamamladık. Su toplamaya başladık. Şimdi oradaki tarımsal sulama için bir miktar dip sabahtan su veriyoruz. Sulama imalatlarını, yani arazinin yaklaşık dört bin dönüm arazinin sulaması için boru, işte motor, motor diyorum, boru ve diğer imalatları tamamlamak için ihalesini tamamladık. yirmi üç milyon liralık bir ihale.
Ve onlara da başlıyoruz inşallah. Deredaki göletimiz de tam anlamıyla faaliyete geçtiğinde İskilip'imize yıllık beş milyonluk bir tarımsal katkı sağlayacak. Yani sulu tarım önemli. Bizim sulu tarımda İskilip'te daha yapacağımız göletler ve barajlar var. Bunlara da birebir arkadaşlarımızla beraber çalışacağız. Yine İskilip'in gençlerinin muhafazası, ahlaken ve kültür olarak gelişmesi için bir spor kulübümüz var. Orayı ziyaret ettik başkanımızla beraber. Şimdi sizlerle beraberiz. İskilip'in en büyük sorunlarından bir tanesi olan yüksekokulla ilgili inşallah elimizden gelen gayreti sadece ben değil, İl Başkanımız, Ahmet Sami Ceylan Vekilimiz, Erol Kavuncu Milletvekilimiz, ben, valimiz, rektörümüz hep beraber gayret gösteriyoruz. Yüksekokulun yapıldığı binanın depremle ilgili bir takım güçlendirmeler yapılmış ama fiziksel olarak elverişli, elverişli olmadığını bir <coughs> rapor ediyor. İnşallah orada bir çalışma başlattık. Orada olur, başka bir yerde olur. İskilip'in güzel bir yüksek okula kavuşması için de bu sorunu da halledeceğiz. Çünkü şehirlerin gelişmesi için okullar, kültürel faaliyetler önemli. İskilip'imiz de güzel bir yüksek okul hak ediyor. Şu anda yüksekokulumuzun bulunduğu yeri biliyoruz, bir iş hanında. İnşallah bunun için de hep beraber çalışıyoruz. Ee, yaklaşık maliyetini, bütçesini çıkarttırdık. İnşallah bakanlığımızla da görüşüp ya o binanın olduğu yere ya da başka bir yere, güzel ya da başka bir yere tahsis ettirerek İskilip'imize bir yüksekokulumuzu kazandıracağız. Bu biraz süreç alabilir ama bunu yapmak için tüm gayreti gösteriyoruz. Yine İskilip'te hiç TOKİ'miz yok. Belediyemizle beraber, geçen geldiğimizde belediye başkanımızla görüştük. Onlarla da istişare ederek İskilip'imizin iki güzel noktasına, şehre, merkeze yakın yerine de İskilip'imize TOKİ yaptıracağız. Bunun çalışmalarını başlattık. İnşallah en kısa zamanda talep edildiği miktar kadar da İskilip'imize TOKİ'de yaptıracağız. Ve bunları yaparken de sizden aldığımız güçle, destekle, duayla yapıyoruz. Ve yeni yönetimle de ben on dört yaşıma kadar burada yaşamış birisiyim. İşte az önce bizim yukarıdaki oturduğumuz mahalledeki spor kulübüne gittik. Orada yapılan çalışmaları gördük. Bizim İskilip'e bir borcumuz var. İnşallah bu borcumuzu Allah ödemeyi bize nasip eder. O gayeyle çalışıyoruz. Telefonu merkezde var. Talepleri, sorunları her türlü, her zaman, her daim açık telefonumuz. Ve yapacağımız işler de inşallah İskilip'e hayırlı olur diyorum. Sizleri tekrardan tebrik ediyorum. Allah muvaffakiyetler versin. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.